Arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte
Ekşitmeme videosu
ekşitmeme videosunun İkincisini çekiyoruz.
ikincisini. İkinci sezonu.
Tuz da bayağı ekşi. Evet arkadaşlar, deneyelim.
Hadi. Çok tatlı.
Tatlı, evet.
Ama çok azıcık da ekşi. Ekşitti.
Gözümü kapatacağım. Bu arada arkadaşlar, abone olup videoma like atmayı unutmayın. Sakın. Çünkü arkadaşlar,
Bak, atmazsanız bir daha video çekmeyiz. Değil mi?
Arkadaşlar, size o kadar emek veriyoruz.
Evet.
Bakın, bu kadar size bunlardan alıyoruz.
Evet. Bu kadar video çekiyoruz.
O yüzden O kadar arkadaşlar, bir emeğimizi alırız valla. Şuradan videoyu durdurup
Beğenirseniz çok seviniriz.
Beyaz beyaz olan abone ol düğmesini de bassanız bizim için yeter.
Ve Evet. Bak, atmayanlar varsa bir daha videolara ben gelmem.
Evet arkadaşlar, Kardeşimi duydunuz.
Haberiniz olsun.
Hepinize görüşürüz ve bay bay.
Bay bay.